Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Bursa usulü pideli köfte yapacağım. Biliyorsunuz ben kendim Bursa'da oturuyorum. İnşallah Bursa'da yapılan kadar olmasa da evde yapıldığı kadarını yapmaya çalışacağım. Şimdi pideli köfte yapmak için isterseniz dışarıdan pide alabilirsiniz ama ben evde yapmayı tercih ediyorum. Onun için dört su bardağı unum var. Ben beş kişilik yapacağım. Ortasını açtım. Bir paket maya atıyorum. Bir tatlı kaşığı şeker atacağım. Maya ile şekeri ilk önce ortada karıştıracağım beraberinde. Sonra da azar azar suyumu ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığımda tuzum var. Tuzumu da yavaş yavaş kenarlara ilave ediyorum. Şimdi suyumu ilave ediyorum. Hamurumuz çok sert bir hamur olmayacak. Biraz yumuşak olacak. Şimdi hamuruma masada devam edeceğim. Hamurumu masada toparlıyorum. Hamurum mayalı bir hamur olduğu için hamurum mayalanırken köftemi hazırlayacağım bu arada. Bakın hamurum toplandı. Yumuşacık, çok güzel bir hamur kıvamında. Halen biraz bakın ele yapışıyor gibi. Ama pide hamuru biraz yumuşak olursa pide daha lezzetli, daha güzel olur. Şimdi bunu ısıttığım fırında üzerine kapatacağım. Yarım saat dinlendireceğim. Pideli köftemin köftesini yapmak için altı yüz gram kıymam var. Soğanımı rendeleyip suyunu sıkacağım. Soğanımın suyunu sıktım ve ilave ettim. Şimdi malzemelerimi birer birer ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yumurta. Bu çay bardağım benim tam dört yemek kaşığı alıyor. dört yemek kaşığı galeta unu, yarım çay bardağı zeytinyağı, Bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karbonat. Şimdi bunların hepsini güzelce yoğuracağım. Güzelce yoğuracağım bunu. Biz beş kişiyiz. Bu bize tam yedi, beş kişilik. Kıymamı özleşene kadar iyice yoğurdum. Şimdi küçük köfteler halinde yapacağım ve buzdolabında pidelerimi yapana kadar dinlendireceğim. Pidelerimi fırına verene kadar dinlendireceğim. Köftelerimi yapmaya başlıyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben parmak şeklinde vereceğim. Biraz, biraz daha küçültüp. Ben böyle bir şekil vereceğim. Böyle böyle yapabilirsiniz. Böyle böyle yapabilirsiniz. İsterseniz yuvarlak yapabilirsiniz. Top halinde. İsterseniz ceviz büyüklüğünde, misket gibi, misketten biraz büyük yapabilirsiniz. Şekli size kalmış. İstediğiniz, istediğiniz şekli verebilirsiniz. Bunlar biraz da pişince ufalacağı için ben bu kadar büyüklükte yapmayı tercih ettim. Böyle. Elimi biraz ıslıyorum. Öyle yapıyorum köftemi. Son ikisini yapıyorum şu anda. Köftelerimi yapmayı bitirdim. Şimdi streçleyip pidelerimi yapana kadar da buzdolabında bekleteceğim. Ondan sonra hemen pişirmeye başlayacağım. Pidemizin üzerine süreceğimiz karışımı hazırlıyorum. Üzüm pekmezini yoğurda ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum.
Kenarda bekleteceğim. Burada hamurumu da görüyorsunuz. Fırınımı ısıtınca yarım saatte oluyor bu. Hatta daha yarım saat bile olmadı. Çok da güzel kabarmış. Şimdi pidelerimizi yapmaya başlayalım. Pidelerimi çok büyük yapmayacağım. Yuvarlak bir şekil vereceğim. Şimdi ben bunu burada tırnaklamayacağım. Çünkü tepsiye koyunca bozulacağını düşünüyorum. Bu kadar büyüklük yeter. Şimdi ben bunu tepsime alıyorum. Bir tane daha açacağım. Harcı sürünce daha çabuk açıldığı için harcı hemen sürebilirsiniz. Bu da oldu. Bir tepsi üç tane alacak mı ona bakacağım. Zannedersem alacak. Üçüncü pidemi de yapıyorum.
Şimdi tırnakla şekil vereceğiz. Biraz daha üzerine gezdirip tekrar böyle tırnakla şekil verebilirsiniz. İlla evde o şekilde olması şart değil. Bu pide olmayacak. Bu kebabın altına koyulacağı için. Şimdi döndürüyorum. Bir de buradan. Şimdi ben bunu fırına götürüyorum. Ben de bu arada köftelerimi kızartacağım. Pidelerimiz pişerken biz de sosumuzu yapmaya başlayalım. Ben yazın yaptığım sosum var. Salça gibi yapıyorum. Domates sosu. Bunu kullanacağım. Salça kullanmayacağım. Bir su bardağı sos koydum. Biz pideyi bayağı ısınınca seviyoruz. İçerisine yarım bardak sıvı yağ. Sosumuzu da acı yapalım. Kebap dediğin acı yenir. Kaşığımın ucuyla karabiber, bolca pul biber, kekik. Ben göz kararı atıyorum hepsini. Kekik, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk çay bardağı da su ilave ettim. Kaynattım. Şimdi de sarımsaklarımı koyuyorum. Sosum pişti. Altını kapatıyorum. Bakın böyle sulu bir kıvam olacak. Pideleri güzel ıslatması için. Şimdi bunu ocaktan alıyorum. Yağımı ocağa aldım. Cezvede de yüz gram tereyağımı eriteceğim. Bunu da köftelerimi servis tabağına alınca üzerine gezdireceğim. Şimdi tereyağımı eritiyorum. Köftelerimi buzdolabında dinlendirdim. Şimdi çıkardım. Kızartmaya başlıyorum. Altını biraz kısalım. Yağım güzel kızmış.
Köftelerim kızarmaya başladı. Yağım da eridi bu arada. Pidelerim fırından çıktı. Şimdi servise geçiyorum. Pidelerimizi servis için kesiyoruz. Kızaran köftelerimi alacağım. Böylece servisime başlayacağım. Pidelerimi kestim, tabağıma koydum. Servisime geçtim. Şimdi ıslatıyorum pidelerimi. Güzelce her yerine gelecek şekilde sosla ıslatacağım. Şimdi tereyağımı gezdiriyorum üzerine. Bolca. Şimdiden yiyenlere, yapanlara afiyet olsun. Ben pideli köftemi bitirdim. Güzel oldu. Bol tereyağlı. İnşallah sizler yapar, beğenirsiniz. Ben pideli köftemi bitirdim. Güzel oldu. Bol tereyağlı. İnşallah yaparsınız, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki güzel tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.